Şimdi çocuk temelde aslında anne babasına saygı duymak ister. Neden? Çünkü anne babası onu koruyan kişidir. Fakat anne babalar maalesef çocuklarına bir anne baba olarak değil de kendileriyle eşit boyda birisi gibi bakıyorlar. E, ne demektir bu aslında? Evde karar verici kişi anne ve babadır. Büyük kararları anne baba verir, küçük kararları çocuklar verir. Yani çocuğun okula gidip gitmeyeceğini, çocuğun terapiye gidip gitmeyeceğini, dışarı çıkılıp çıkılmayacağını, tatile gidip gidilmeyeceğini anne baba karar verir. Çocuğun işte hangi ayakkabısını giyebileceğini belki karar verir. Çocuk eğer biz şöyle yaparsak, yani e, çocukla kendimizi aynı boyda görürsek, çocuğumuza sınır koymazsak, ne demek sınırlar? Evde bir kural düzeni yoksa, çocuk ne istiyorsa veriyorsak, istediklerini biz karşılıyorsak, bu çocuk bize saygı duymaz. Neden? Çünkü hani kendi anne babasına anne babalık yapmaya başlar. Dolayısıyla size sınır koymayan birisine genelde de saygı da duymazsınız.